Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain ve ala men itteba'al huda ila yevmiddin. Değerli dostlar, bir, önce, bir önceki dersimizde Ebu Davud'un Kitabul Edeb, Ebu Davud e, Sünen adlı kitabında Kitabul Edeb bölümünden başlamıştık. Hazreti Peygamber'in ahlakını e, konuşmuştuk. Hazreti Peygamber'in ahlakını ve aynı zamanda da Hazreti Peygamber'in hilm, yumuşak başlı oluşunu konuşmuştuk. Bu dersimizde ise Hazreti Peygamber'den bir hadis-i şerifle vakar kelimesini, yani Müslüman e, yumuşak başlıdır. Bir önceki e, bab üzerinden yürüyecek olursak Müslüman yumuşak başlıdır. Aynı zamanda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanan, bunu kendisine ahlak edinmeye çalışan birisidir. Ee, Hazreti Peygamber'in ahlakından anladığımız. Şimdi e, vakar kelimesiyle başlıyor. Vakar Türkçe'de kullanılan bir kelime. E, nedir vakar dediğimizde? Vakar ağırbaşlı olmak diye veya istikamet sahibi olmak, yani e, taşkınlıktan uzak durmak, birçok anlama gelebilen bir kelime. Hadis-i şerifteki karşılığına bakalım. E, usulümüz gereği ilk hadisi tam olarak senediyle beraber okuyacağız. Daha sonra sadece sahabi ravileriyle devam edeceğiz inşallah. Haddesena en-Nüfeyli, Haddesena Züheyr, Haddesena Gabus İbni Ebi Dabyan, enne ebahu haddesehu, Haddesena Abdullah İbni Abbas, enne Nebiyallahi sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnnel hediye salih. Hedi salih, bu doğru yol, doğru yol yani hidayet üzere olmak, doğru yol üzere olmak. Ve semt es-salih, bu üzerinde bulunduğu doğru yol üzerinde devam etmek, yürümek, çaba sarcamak. Vel iktisat ve iktisat e, ölçülü olmak. Yani bir önceki baptan düşünürseniz, baptan getirirsek e, yani yumuşak başlı olmak, e, ahlak sahibi olmak. Bir sonraki bab bununla ilişkili olacak. Ölçülü olmak. Üç tane şey zikretti. Bunun bir tanesi e, hedi salih, yani doğru yol. İkincisi ve semte salih, bu doğru yolda yürümek. Yani sadece ben doğru yolu kabul ediyorum, biliyorum, doğru yol üzerinde değil de doğru yolun gereğiyle amel etmek. Yani bu bildiklerinin gereğiyle ya da İslam olmak, İslamlaşmak, Müslüman olarak hayata devam etmek, böyle düşünebilirsiniz. Ve iktisadı. Üçüncü zikredilen şey ise ölçülü olmak. Yani taşkınlıklardan, aşırı öfkeden, cimrilikten, pintilikten, israftan ve benzeri vel iktisat, E, geri çekilmek, e, tutumlu olmak, bu noktada ölçülü davranmak. Peki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu üç vasfı nasıl e, zikrediyor? Cüz'ün min hamsetin ve işrine cüz'en minen nübüvveti. Bu bir anlatım biçimi. Yani bu denge, sözünü ettiğimiz doğru yol, doğru yolda yürümek, doğru yolu takip etmek ve ölçülü olmak. Zaten doğru yolu takip etmenin gereklerinden bir tanesi bu. Ölçülü olmak. İşte bunlar nübüvvetin yirmi beş parçasından bir parçadır. Bununla neyi kastediyor, neyi kastediyor, neyi anlatmaya çalışıyor? Eğer siz söz konusu olan vasıfları önemserseniz, bu vasıflara uyarsanız her halükarda bir peygamber gibi ya da bir peygamberin yani yirmi beşte biri gibi düşünürseniz önemli vasıflarından birisine sahip olmuş olursunuz. Burada vakarla alakalı Ebu Davud tek bir hadis aldı ve bu tek bir hadisle vakar kelimesinin ne olduğunu, nasıl e, anlaşılması gerektiğini bize anlattı. Yani üç tane şey zikretti. Bunun bir tanesi doğru yolda olmak gerekiyor. Yolunuzun doğru olması gerekiyor. İkincisi yol, doğru yolu takip etmeniz gerekiyor. Sürdürmeniz gerekiyor bunu. Üçüncüsü ise bunu yaparken e, ölçülü davranmak gerekiyor. <clears throat> Bir sonraki bab, e, bab men kezeme gayzan, yani öfkesine, bu ölçülü olmaya, aslında doğru yolda olmaya, doğru yolda devam etmeye ve doğru yolda e, iktisada e, bir örnek olarak e, bununla başlıyor. <clears throat> Men kezeme gayzan, bir kişi öfkesine hakim olursa, e, hakim olması nedir bundan e, bize anlatmak istediği? An Sehl İbni Muaz an ebihi, Sehl İbni Muaz babasından anlatıyor bu rivayeti. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gale, Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Men kezeme gayzan, eğer birisi öfküs, öfkesine hakim olursa ancak ve huve kadirun ala en yunfizehu, elinden bir şey gelmiyor, yapabileceği bir şey yok. Böyle bir durumda öfkesine hakim olmak değil, E, elinden bir şeyler geliyor. Yani mesela e, ağzını bozabilir. Yani ne olabilir? Ağzını bozabilir, hakaret edebilir, küfredebilir, ona itip kakabilir, dövebilir. Daha ileri boyutta düşünürseniz. Burada ve huve kadirun ala en yunfizehu, bir şey yapmaya muktedirken, karşılığını ona tepki vermeye muktedirken öfkesine hakim olursa, bir sahne canlandırıyor önümüzde. Sadece bunun ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu bize anlatmak için bunu yapıyor. E, aleyhissalatü vesselam. De'ahullahu azze ve celle ala ru'usil halaik yevmel kıyame. Kıyamet gününde Allah onu mahlukatın başına, mahlukatın önüne çıkarır. Yani bir tören yeri düşünün. Törende sizi işte amiriniz ya da sizi devletin başkanı, E, önemli bir şahsiyet öne çıkarıyor ve size iltifat ediyor. Öne çıkarması zaten iltifat. E, size teşekkür ediyor, size plaket veriyor. Böyle düşünün. Peki e, canlı, zihnimizde canlandırdığımız sahne de'ahullahu azze ve celle ala ru'usil halaik, Allah onu mahlukatın başına çıkarır. Yemel kıyame, kıyamet gününde hesap anında, hatta yuhayyirehu min eyyi min eyyil huri şa'e. Burada bir teşbih zikrediliyor. E, kıyamet günü e, mahlukatın önüne çıkarır, kendisini ayrıcalıklı olarak iltifat eder. Hatta yuhayyirehu min eyyil huri şa'e ve cennete giderken yol arkadaşını, yani bunu bir huri seçmek olarak düşünmemek gerekiyor arkadaşlar. Yani cennette huri vardır ve bu bir huri seçimidir. Evet, bu e, huri üzerinden anlatılıyor ama e, cennete mutlak gireceğini, mutlak yani kendisinden biraz sonra başka bir rivayette buna vurgu yapacak ama cennete mutlak gireceğini, dolayısıyla en, en emniyet içerisinde bu konuda e, inancı tam, böyle bir durumda, hatta öyle bir iltifat ki bu Allah kendisine, Allah Teala e, kendisine yol arkadaşını, cennette beraber yaşayacağı arkadaşını da seçme hakkı verir. Bu erkek için veya bayan için bir ayrım yapılmaz. Müslüman olan için düşünmek gerekiyor. Yani Hazreti Peygamber'in bize zikrettiği şey öfkesine hakim olan. Eğer birisi öfkesine hakim olursa bunun cinsiyetiyle alakası yok. Eyyül hayır, eyyül hur ifadesinin kullanılması ise bunun Arapçanın gramatik yapısından kullanılan, kaynaklanan bir anlatım biçimi. Yani sözün anlatmak istediği, söz sahibinin, müellifin, musannifin, Hazreti Peygamber'in anlatmak istediğine odaklanırsak bu gün, bu yaşadığımız dünyadaki bir takım tartışmaların e, gölgesinde bunu anlama, anlamaya mahkum olmayız. Bir sonraki rivayet e, an Süveyd bin Vehb an raculin min ebnai ashabin nebi. E, Süveyd bin Vehb tabiinden olan Süveyd bin Vehb e, Hazreti Peygamber'in ashabının çocuklarından birisini birisinden anlatıyor. An ebihi, o da babasından. Ee, babasından anlatıyor olayı. Gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nahvehu. Şimdi bu rivayette bir öncekini tamamlayan, bu da bir e, hadiste kullanılan e, yani e, inşai metin, burada sözün e, anlamı inşa ederken doğru anlaşılmasını sağlayacak olan e, ya da e, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü, bir olayı, olguyu e, farklı şekillerde e, anlatan sahabilerin anlatımını bir araya getirmek suretiyle yani insan zihninde daha güçlü bir etki, anlam inşa etmeye yönelik olarak e, kullanılan bir anlatım tarzı olarak bunu görmek gerekiyor. Peki ne yaptı? Nahvehu, benzerini anlattı ve ifade şu: Mele'ehullahu, e, Emnen ve imanen. Allah Teala o mahlukatın önüne çıkardığında, gerçi burayla alakalı küçük bir ayrıntı söyleyecek ama e, mahlukatın önüne çıkardığında o çıkarılan kişi kendisinde ne yapılacağından çok emindir. Yani cennete gideceğinden, bu nedenle Hazreti Allah Teala'nın kendisini ödüllendireceğinden, kendisine iltifat edeceğinden çok emindir. Yani siz mesela takdir belgesi almak için e, topluluğun önüne çıkıyorsunuz ya bir plaket almak için topluluğun önüne çıkıyorsunuz. Burada ya acaba beni rezil mi edecek, rencide mi edecek, beni azarlayacak mı? Böyle bir kaygınız yok. Burada e, ravi buna vurgu yapıyor. Mele'ehullahu emnen ve imanen. Yani kendisinden emin ve kendisinin ödüllendirileceği konusunda, cennete gideceği konusunda da tam bir imana sahiptir. Fakat bir önceki rivayetle e, buradaki ravi e, küçük bir ayrıntıya dikkat çekiyor. Lem yeskür gıssate deahullah. Ama diyor o ifadede zikreden deahullah, Allah onu çağırır, öne çağırır ifadesini zikretmedi. Fakat diyor şu ifadeyi ekledi. Ee, şöyle bir eki vardı. Men tereke lübse sevbi cemalin, birisi ve huve yakdiru aleyhi. Şatafatlı bir elbise değil, yani güzel bir elbise. Bu e, güzel bir elbiseyi şöyle düşünün e, değerli arkadaşlar. Toplumun içerisinde ayrıcalıklı kılan, yani sizin güzel giyinmeniz bu e, kastedilen şey bu değil. Mesela sizin yakışanı giydir, yani giydiğinizi yakıştırmanız usulü çerçevesinde güzel giyinmeniz kastedilen şey bu değil. Burada kastedilen şey e, şaşalı bir elbise giyinmektir burada. Men tereke lübse sevbi cemalin ve huve yakdiru aleyhi. Yani e, toplum içerisinde kendisine ayrıcalıklı e, kılacak, kendisine bakılmasını sağlayacak, herkesin ilgisini çekecek tarzda bir elbise giyme imkanı varken eğer bu elbiseyi giymezse, bu elbiseyi terk ederse, gale Bişir, Bişir ravi araya giriyor, diyor ki ah, ahsibuhu, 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 sanırım gale tevaduan. Bu ifadeyi e, zannediyorum tevazudan terk ederse ifadesini kullandı. Kesahullahu hulletel kerame. Allah ona hulletel kerame. Keramet. Burada keramet e, kelamda tartışılan keramet olarak değil. Bunu bir ayrıcalık, bir üstünlük, bir farklılık olarak, bir farklılık elbisesi. Yani giydiğinde kendisinin fark edileceği bir elbiseyi Allah ona giydirir. Kesahullahu hulletel kerameti. E, keramet, üstünlük elbisesini ona giydirir. O e, işte bahsedilen haşir halinde. Devam ediyor. İkinci bir şey zikri, zikrediyor. Men zevvece lillahi teala, eğer birisi Allah Teala için e, birini evlendirirse, yani bu muhtaç olan biri ya da uygun olan biri, uygun görülen biri, bunu yani evliliğe, aile yapısına ne kadar önem verildiğini anlatmak için ya da Buna gücü yetmeyenlerin elini tutmanın ne kadar önemsendiğini anlatmak için zikredilen bir rivayet olarak, bir parça olarak görün bunu hadiste. Ve men zevvece lillahi teala, eğer birisi muhtaç olan, imkanı olmayan birisini sırf Allah Teala'nın rızası için, rıza-i bari için evlendirirse, tevvecehullah tacel mülk, Allah onu taçlandırır. Tevvecehullah tacel mülki, Allah onu taçlandırır. Tacel mülk bu e, sultanlık ya da mülk sahibi olmak. Mesela cennete girmek, bir de cennette mülkünüzün olup mülkünüze gitmek olarak düşünün bunu. Bir önceki hadisten de e, anlamı taşıyarak Allah onu taçlandırır. Kendisine mülk, e, o cennette mülk e, sahibi yapar ya da ona bir güç, sultanlık, iktidar e, kendisine takdir eder, tacı verir ve ama her halükarda Allah Teala onu e, taçlandırır. Bu hadisle bize anlatılan şey nedir? E, iki hadis zikretti. Üçüncüyü de okuyalım. Onunla beraber inşallah babı toplayalım. E, bir sonraki rivayet An Abdillah gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. E, Abdullah'tan geliyor. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma te'uddûne sür'ate fîküm, aranızda e, pehlivanlığı nasıl ifade edersiniz? Ne, kimi pehlivan sayarsınız? Tabii pehlivan kelimesi hepimizin bildiği, hayatında var olan e, işte müsabakalardan, güreşlerden bildiğimiz birisi. E, insanlar doğal olarak bir açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki galü ellezî la yesra'uhu er-rical. O pehlivan öyle kişidir ki e, insanların sırtını yere getiremediği. Yani e, kendisi çok güçlü, çok e, işte e, bu noktada mahir, e, güreşte mahir ve kimse onu yenemiyor, sırtını yere getiremiyor. Odur diyor, işte pehlivan dediğimiz odur ya Resulallah diye cevap veriyorlar. Bu Hazreti Peygamber'in hadislerin dilinde, Hazreti Peygamber'in anlatımında e, özel bir anlam biçimi, e, ifade biçimi. Aslında Hazreti Peygamber pehlivanın kim olduğunu öğrenmek diye bir e, kaydı, kaygısı yok. Bu nedenle bu soruyu sormuyor. Bu soruyu sorma nedeni bildikleri bir örnek üzerinden onlara bir şeyi anlatmak istiyor. Ama bildikleri örnek üzerinden anlatıldığında bunun daha kalıcı olduğunu, çünkü insan zihni bunu e, kaydediyor. Diyor ki ellezî lâ yesra'uhu er-rical gale la. Bunun la. Bu sefer dikkat en üst seviye, seviyeye çıkıyor. Neden? Çünkü bildiklerinin aksine bir şey söylüyor. Diyor ki işte pehlivan kimsenin yenemediğidir. Yok, o değildir. Peki o zaman nedir? Bütün dikkatler bu sefer toplanan dikkatler odaklanıyor. Diyor ki la velakinnehu, ancak o e, süra'a e, yani e, Pehlivan dediğiniz kişi velakinnehu ellezî yemliku nefsehu indel gazab. Kızgınlık, kızgınlık halinde nefsini kontrol edebilendir. Nefsini, nefsinin kendisini gaza getirmesini, öfkelendirmesini, bunu kontrole, nefsini kontrol eden, onu sırtını yere getirendir. Dikkat ederseniz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilinen bir örnek üzerinden ve öfkeyi anlatmayı, öfkeyi kontrol altına almayı bize anlattı. Öfkeyi anlatmayı denedi ve e, anlatım biçimi olarak da insanların bildiği bir kavram üzerinden ve insanların e, işte tanımlarına benzer, aslında çok farklı bir şey değil. E, güreşte bir başkasını yeniyorsunuz. Burada ise sizin e, işte iktisat diye bir önceki hadiste okuduğumuz iktisat, ölçülü olmak ya da e, esemte salih, doğru yolu, doğru yolda e, yürümeyi e, engelleyen, bunu bozan bir şeye izin vermiyorsunuz. Aslında kendi kontrolünüzü sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla e, hadis-i şerifteki ifade biçimiyle birlikte düşündüğümüzde bu dersimizde iki tane şey öğrendik. Bunun bir tanesi vakar dediğimiz şey, vakar doğru yolda olmak, doğru yolu takip etmek ve ölçülü olmak. Bu vakarı sağlayan, bundan sonra konuşacağımız bir sonraki bab da bununla alakalı olacak. Bundan sonra konuşacağımız şey bu doğru yolda yürürken bir takım şeylerle karşılaşacağız. Mesela ne olacak? Öfke, yani doğru yolu, mesela hırs, öfke, bu doğru yoldan bizi savuran temel unsurlar. Yani yolun işte kaygan olması gibi, aşırı virajlı olması, riskli olması gibi ve bizden bir takım şeyler isteniyor. İstenen şeyin başında değerli arkadaşlar öfke geliyor. Öfkenin kontrol edilmesi. Çünkü öfkeyi kontrol edemediğimizde bu sefer istemediğimiz, istenmeyen birçok şeyi yapmış olacağız. Doğal olarak bu ortaya çıkmış olacak. Bunun benzer bir şeyi hırstır veya cimriliktir. Bunun benzer bir şeyi, eğer siz hırsınızı kontrol edemiyorsanız bu hırs size çok şey yaptıracaktır. Cimriliğinizi, daha doğrusu iktisadı kaybettiyseniz, cimrilik tarafına düştüyseniz burada da olmadık şeyleri yapmak durumunda kalacaksınız. Birincisi bizden istenilen şey ahlak-ı nebiyi sağlamamız için, Hazreti Peygamber'in ahlakıyla ahlaklanabilmemiz için bize bir örnek vermişti. Başlangıçta özellikle Ebu Hureyre'nin zikrettiği bir bedevinin arkadan çekmesini, Hazreti Peygamber'i arkadan çekmesini dikkate alırsanız bu üstün bir ahlakın göstergesiydi. Enes bin Malik'in söylediğine ek olarak bunu düşünmek gerekiyor. Burada işte vakarı anlattı. Müslüman vakurdur, vakur, onurludur, vakar sahibidir. Peki bu vakarı bozan şey nedir? Bozan şeyler, bunun için önce birincisi öfkenize sahip olacaksınız. Eğer öfkenize sahip olursanız yevmi mahşerde Allah sizi öylesine ödüllendirecektir ki mahlukatın önüne çıkaracak ve cennete giderken cennette beraber olacağınız yol arkadaşını dahi sizin seçmenize fırsat verecek, izin verecektir. Burada yol arkadaşı değildir anlatılmak istenen. Anlatılmak istenen bunun size mutlak cennete gideceğiniz, hatta hesap görülmeden önce, insanların hesabı görülmeden önce hani ödel, ödül töreninin yapılması gibi düşünün. Önce ödül verilir, sonra insanlar e, nereye gidecekse bu yerine, yerleri kendisine gösterilir. İnsanların hesabı görülmeden önce Allahu alem kendisi ödüllendirilecektir. Gideceği yer kendisinden. Dolayısıyla yevmi mahşerin sıkıntılarından da böylece uzak olması sağlanacaktır. Rabbim bize Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin. En azından bunu bir ideal olarak önümüzde, zihnimizde korumayı, güçlü bir güdü, bununla alakalı güçlü bir güdüyle bizi güdülemeyi nasip eylesin. Bunun için birincisi, birinci şart öfkeye sahip olmak. Öfkemizi inşallah kontrol edebilen kullarından eylesin duasıyla sözü dinleyip en güzeline tabi olalım, tabi olan kullarından kılsın bizi duasıyla bu dersimizi bitiriyorum. Muhabbetlerimle selam, selamlarımı arz ediyorum.